Sunucu nasıl korunur? Başta Rechecker olmak üzere hile yakalama konusunda birçok Metamod ve Amexmod eklentileri bulunmaktadır. Fakat ele alacağım konu bir Metamod eklentisi olan Rechecker olacak. Rechecker kısaca sunucuya bağlanan oyuncuların bağlanma esnasında dosyalarını tarayan bir Metamod eklentisidir. Rechecker temel olarak iki dosya barındırır. Bunlar Linux için recheckers.so, Windows için recheckers.dll olmaktadır. Birlikte ikinci dosyamız resources.ini olmaktadır. Bu dosya Rechecker eklentisinin arayacağı dosyaları içermektedir. Örnek vermek gerekirse Rechecker eklentisinden a.exe adında bir dosya aramasını istiyoruz. Bu durumda resources.ini dosyamızı aradığımız dosyanın adı, hash bilgisi ve çalıştırılacak komut ve argümanı girmemiz gerekiyor. Basit bir örnek ile açıklayalım. Birincil oyun dizininde a.exe arıyoruz. Hash değeri bilinmiyor yani unknown. Ve çalıştıracağımız komut kick ve userid değerine göre kick komutu çalıştırıyoruz. Aslında temel olarak Rechecker bu şekilde çalışır. Dosya bulunduğunda koşulları karşılıyorsa bir dosya çalıştırır. Bu yöntem ile bir dosya hash bilgisine göre adminlik yazabilir. İstenmeyen bir dosya bulunduğunda oyuncuyu oyundan uzaklaştırabilirsiniz. Bugün anlatacağım konu Rechecker'ın limitlerini aşmak ve bu komutu harici bir eklenti ile çalıştırmak olacak. Öncelikle belirtmem gerekiyor. Rechecker eklentisine istediğimiz kadar resources.ini ekleyemeyiz. Sadece bir dosya üzerine yaklaşık olarak 500 satır kadar hile dosyası aratabiliyoruz. Yani Rechecker her harita değişiminde yaklaşık 500 tane dosya arayabilir. Bu bir sorun olacağı için geçmişte bunun için bir eklenti yapılmıştır. Anlatım yapacağım eklenti rc_basechanger Amex. Bu eklenti ile yapılan işlemler şöyledir. Öncelikle Rechecker dizinine yeni bir klasör oluşturmamız gerekir. Bu klasör eklentinin varsayılanı olarak Bases adındadır. Bu klasör içerisine istediğiniz kadar resources.ini dosyası ekleyebilirsiniz. Fakat burada bir dezavantaj bulunmaktadır. Az önce sizlere bu resources.ini içerisinde yaklaşık limit olduğundan bahsetmiştim. Bu eklenti sunucunuzda her harita değişiminde farklı bir resources.ini dosyasını okumanıza olanak sağlar. Bu şekilde sunucularda daha fazla hile içeren dosya tarayabilirsiniz. Bu sistem bu şekilde çalışmaktadır. Basit bir örnek vereyim. Bases dizini içerinde resources_1.ini adında bir dosyamız var ve bu dosyamızın içerinde a.exe adında bir dosya aratıyoruz.
Bir tane de resources_2.ini adında dosyamız var ve bu dosya içerisinde b.exe bulunmaktadır. Sunucu bu iki resources dosyasını aynı anda okuyamaz. Bu sebeple örneğin rc_basechanger resources_1.ini dosyasını okumuş ve sunucu bu dosyayı kullanıyorsa sadece a.exe dosyasını tespit edebilir. Bir sonraki harita resetlenmesinde ise resources_2.ini dosyasını okuyacağı için harita değişiminde b.exe dosyasını yakalayabilecektir. Bu sebeple anlık olarak bütün hileleri taraması gibi bir şey mümkün değildir. Basit bir şekilde böyle özetlenebilir. Bu yüzden rc_basechanger ve türevlerini tercih etmiyoruz. Fakat bir turnuva düzenliyorsanız ve dosya kontrolü yapmanız gerekli ise basitçe rc_basechanger sma dosyasını düzenleyerek Egg start öncesi sunucuyu resources.ini dosyası kadar map değişimi döngüsüne sokarak bütün hile dosyalarını okutabilirsiniz. Bunun haricinde başka bir güvenlik zafiyeti ise isim değiştirme metodudur. Bu yöntem ile client doğrulamaları, hile korumaları bypass edilebilir. Bunun anlatımı ise şöyledir. Oyuncu sunucuya bağlanmadan önce hileyi aktif hale getirir. Hile dosyası oyuna entegre edilir. Sonrasında direkt sunucuya bağlanılmaz. Hile dosyasının ismini değiştirir. Bu şekilde sunucuya bağlandığında Rechecker hile içeren bir dosya bulamayacağından oyuncu hile ile oyuna katılır. Basit hile engelleme eklentilerinden Rechecker bu şekilde çalışır. İnternet üzerinde Rechecker için başta FreshBan ve Amex_ban olmak üzere pek çok baselist mevcuttur. Bu listler basit bir Google araması ile ulaşılabilir. Yani şunu bilmelisiniz. Bu anlattıklarım ne 3 yıl üzerinde uğraşılacak bir iştir, ne de bypass etmesi 45 dakika kadar uzun sürecek bir sistemdir. Unutmayın, her şey mümkündür. Fakat Amex mod ile değil.